Orlando Terchora isimli bir erkek arkadaşı vardı. Haley ciddi ilişki istemiyordu. Daha genç olduğunu düşünüyordu. Orlando ise tam tersine ciddi bir ilişki kurmak istiyordu ve fazlasıyla da kıskançtı. Bu durum Haley'i bunaltmaya başladığında Orlando'dan ayrılmıştı. Orlando'ya arkadaş kalma teklifinde bulunmuştu. Orlando bu fikre sıcak bakmıyordu. Haley'i unutmak ya da onu sadece arkadaş olarak görmek onun için çok zordu. Haley ile ayrıldıktan sonra sürekli Haley'nin evinin etrafında beklerken ya da gözetlerken görülüyordu. Haley ise arkadaşı olarak ona sürekli uzaklaşmasını söylemek istemediği için Josie'den rica ediyordu. Haley ve Orlando'nun ilişkisi Orlando'nun ısrarlarıyla başlayıp Haley'nin isteğiyle bitiyordu. Bir yıl kadar bu böyle gitti. 15 Eylül 2017 tarihinde Orlando'nun evinde düzenlenen partiye Haley eski sevgilisi Kevin'la katılmıştı. Orlando partide ikiliyi görünce sinir krizi geçirip ikiliyle tartışmaya başladı. Tartışma arkadaşlarının müdahalesiyle son buldu. O gece Kevin, Haley'nin evinde kalmıştı. İkili ertesi sabah uyanıp dışarı çıktığında Haley'nin arabasının lastiklerinin biri tarafından bıçaklanarak kesildiğini fark etti. İkisi de o anda Orlando'nun yaptığını düşündü. 600 dolarlık olan bu hasar şikayette bulunmak için yeterliydi. Polisi aradılar. Haley, Orlando'nun okul hayatını etkileyeceğini bildiği için şikayette bulunmaktan vazgeçmişti. 2018 yılına kadar Orlando, Haley'i gözetlemekten, evinin önünden geçmekten bıkmamıştı. Olaydan bir gece önce Haley ev arkadaşlarıyla şarap içip eğlendi. Birlikte eğlenceli vakit geçirmelerinin ardından gece 1'de herkes iyi geceler dileklerinde bulunup odasına gitti. 8 Mart sabahı Haley'nin ev arkadaşı Josie uyandığında Haley'nin evde olmadığını gördü, bir işi olduğunu ve çoktan çıkmış olduğunu düşündü. Akşam ev arkadaşlarıyla bir barda buluşmak için plan yapmışlardı. Haley hiç geç kalmazdı ve her yere saatinde gelirdi. Bu yüzden arkadaşları işi bitince elbet gelir diye düşündü. Akşam olduğunda Haley'nin hala ortada olmayışıyla telaşlanan arkadaşları başına bir şey geldiğinden şüphelendi. Haley sosyal medyayı, özellikle Snapchat'i aktif kullanırdı fakat o gün sabahtan beri hiçbir şey paylaşmamıştı. Bu durum arkadaşlarını daha çok korkuttu. Aramalara ve mesajlara cevap vermiyordu. Josie, Haley'nin telefonun nerede olduğunu görebileceği bir uygulamadan bahsetti ve hemen uygulamaya girip konumuna baktılar. Konum Orlando'nun evini gösteriyordu. Arkadaşları biraz olsun rahatlamışlardı. Çünkü barıştıklarını ve birlikte uyuduklarını düşündüler. Haley ise utandığından söylemek istemiyor olabilir diye düşünen arkadaşları biraz daha rahatlayıp konuma gittiler. Orlando'nun arabası kapıda yoktu. Sanki eve hiç gelmemiş ya da kısa bir süreliğine olmayacak gibi görünüyordu. Kızlar kapıyı çaldı, açan kimse yoktu. Polisi arayıp haber verdiklerinde arama emri olmadığından içeri giremediklerini söylediler.
Kızlar çareyi camdan içeriye girerek buldu. Birbirlerini kaldırıp camdan atlayan iki arkadaş Orlando'nun odasına gittiklerinde dehşete düştüler. Hemen 911'i aradılar. Haley'nin Orlando'nun yatağında yüzüstü yattığını ve çıplak olduğunu gördüler. Haley'e bir şey olmuştu. Boğuşma izi yoktu, kan da yoktu. Çok solgun görünüyordu. Hareket etmiyordu. Sadece yatıyordu. Haley'nin yatağa dikkatlice yerleştirilmiş gibi göründüğünü, battaniyenin vücudunun yarısına kadar çekilmiş olduğunu gördüler. Vücuduna daha yakından bakıldığında kolları vücudunun yanlarındaydı. Otopsi sonucunda kollarında ve boynunda morluklar olduğu tespit edildi. Haley boğularak öldürülmüştü. Orlando ortalıkta yoktu. Fakat evinin güvenlik kameraları kayıttaydı. Polisler hemen kayıtları inceledi. Orlando'nun gece 3.14'te Haley ile birlikte eve girdiğini gördüler. Haley kendi isteğiyle gelmişti. Fakat sonunun böyle olacağını bilmiyordu. 7 saat sonra Orlando elinde bir çöp poşetiyle dışarıya çıkıp eczaneye gitmişti. Uyku ilacı satın alıp dönüyordu. Haley'i uyutmak için aldığı ortadaydı. Birkaç saat sonra ise evden çıkıp bodrum kata gittiği görülüyordu. Evden tekrar çıktığında ise bavullarıyla çıkıp arabaya binip uzaklaşmıştı. Polisler bodrum kata inip araştırma yaptıklarında bodrumda buldukları bu nota göre Orlando'nun kendi canına kıymayı planladığını düşünüyorlardı. Hiçbir zaman böyle biri olmamıştım. Özür dilerim. Baba, yanına geliyorum. Bir kapının tepesine çivilenmiş 4 kanca ve bunlardan sarkan bir kravat vardı. Kancaların altında da kan lekeleri vardı. Polisler bunların Orlando'nun kendini asarak intihar etmeye çalıştığına dair işaretler olduğuna inanmışlardı. Düşüp kendini yaralayınca kaçmaya karar vermişti. Orlando'nun kız kardeşi olay günü aradığını ve kötü bir şey yaptığını söylediğini itiraf etti. Annesinin yanına Nikaragua'ya gittiğini söyleyip kapatmıştı. Annesi onu havaalanından aldı ve sonra Orlando'yu büyüdüğü küçük kasabaya götürdü. Orlando çifte vatandaştı ve annesinin yanına kaçması kolay olmuştu. Aynı zamanda Nikaragua vatandaşı olduğu için Amerika Birleşik Devletleri'ne teslim edilmek zorunda olmadığını düşünmüştü. Nikaragua'daki polislere bilgi verildi. Havaalanı kamera kayıtlarına bakıldığında Orlando'nun kafasında bandaj vardı. İntihar girişiminde kendini sakatladığını düşünen polisler Nikaragua'daki hastanelerin kayıtlarına bakılmasını istedi. Hastane kayıtlarından Orlando'yu kolayca buldular. Annesi Orlando'nun yaralandığını görünce onu kasabanın hastanesine götürmüştü. Nikaragua'da yargılanmaya başlayan Orlando, 1,5 yıl sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde yargılanmaya başladı. Orlando, kadın cinayetiyle suçlanıyordu. Duruşmada tanıklar telekonferans yoluyla ifade vermişti. Dava 1 Ekim 2019'da başladı. Duruşmada Haley'e otopsi yapan adli tıp uzmanı Haley'nin elle boğulma sonucu öldüğünü açıkladı.
Boğazına uygulanan baskıdan anlaşılacağı üzere boğulduğu sırada Haley uyuyordu. Herhangi bir tartışmanın harareti ya da siniri içerisinde olmadığını, sakince işlenen bir cinayet olduğunu bilin diye ekledi. Savcılık makamı cinayet sebebinin açıkça kıskançlık olduğunu ileri sürmüştür. Savunma avukatları ise Orlando'nun alkollü olduğunu ve geceye dair bir şey hatırlamadığını iddia ediyordu. Fakat Haley'nin arkadaşları ve ailesinin ifadelerini karşılaştırdığında bu iddiaların hiçbir önemi kalmamıştı. Görüntüler ortadaydı. Orlando kıskançlığının kriziyle Haley'nin katili olmuştu. Duruşma sonunda Orlando, Nikaragua hapishanesinde 25 ile 30 yıl hapis cezalarıyla karşı karşıya kaldı. Haley'nin ailesi 30 yılın kızını geri getirmeyeceğini ama katili için 30 yılın işlerini rahatlatacağını söyledi. 30 yıl hapis cezasına çarptırıldı ve cezasının azaltılması yönündeki itirazı Mart 2020'de reddedildi. Amerika ise Orlando Nikaragua'da serbest bırakılırsa ve Amerika'ya geri dönerse onu direkt tutuklayacaklarını açıklamıştır. Siz sevdiğiniz kişi tarafından reddedildiğinizde neler hissediyorsunuz? Sürekli olarak bu şekilde tacize uğrasaydınız tepkiniz ne olurdu? Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.